Şimdi herkesin, programı izleyen hemen herkesin merak ettiği soruyla devam edeyim. Gelen soruların da çok büyük bir bölümü hem geçmiş muhasebesiyle alakalıydı. O kısmı tamamladık ama geleceğe dair önemli sorular var. Hem de sizin şahsınızla, sizin siyasi e, yakın geleceğinizle alakalı. Birkaç haber linki de gönderildi tarafımıza. İşte çeşitli iddialar ortaya atılmış sizlerle ilgili. Örneğin bu iddialardan biri Deva Partisi lideri Ali Babacan, Erhan Usta'yı Karadeniz teşkilatlanmasından görevli olmasını istedi. İkili arasındaki görüşmeler devam ediyor. Bu haberlerden bir tanesi. İkincisinde e, mutabakat sağlandı. Deva Partisi'nin Karadeniz örgütlenmesinin bizzat Erhan Usta tarafından yapılacağı öne sürülmekte. Bir haber de böyle. Diğer bir haber İYİ Parti'ye katılım göstereceği şeklinde yerel seçimlerde bağımsız giren Erhan Usta bundan sonrası için İYİ Parti teşkilatlanmasında önemli görevler alacaktır şeklinde yine teyide muhtaç bir iddia. Bizzat bu teyide muhtaç iddiaların elbette e, yanıtlaması gereken isim olarak canlı yayınımızdasınız. Bu iki konuya dair, bu iki habere dair sizin yorumunuz ne olur? Çok fazla kişi sormuş. Öte yandan bu iki sorudan ya da bu iki partiden bağımsız Sayın Usta, siyasi hayatınıza nasıl devam etmeyi planlıyorsunuz?
Evet.
Bir parti görüşmeniz oldu mu, olacak mıdır? Ya da bu konuda bir bireysel stratejiniz var mı?
Ben şunu söyleyeyim, az önce de ifade ettim e, düğün vesilesiyle. E, herkesle iletişime açığım, onu söyleyeyim. Yani e, Türkiye'nin de buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. E, yani herhangi bir siyasi partinin genel başkanı tarafından veya işte parti yetkilileri tarafından herhangi bir görüşme talebi olduğunda ben bunların hiçbirisini reddetmedim, onu söyleyeyim. E, görüşmelerimiz de oldu. Bu görüşmelerde hemen tabii belki bir işte bir kısım sızmalarla e, hemen şu partiye geçiyor, bu partiye geçecek veya şuradan talep var, buradan talep var farklı şeklinde şeyler söylendi. Şimdi tabii çok spesifik şeyleri burada söyleme uygun olmaz. Hani biz istendik de gitmedik falan gibi hani karşı muhataplarımızı rencide olabilecek bir şey olsun istemem, nezaketsizlik yapmak istemem.
Mutlaka. Ama görüşmelerin olduğunu doğruluyorsunuz.
Elbette ben bunu daha önce de söyledim zaten, bu bir sır değil. Ee, görüşmelerimiz oldu. Bu görüşmelerin de illaki efendim yani şöyle olacak böyle olacak bir pazarlık görüşmesi falan değil. Ben ilkeleriyle e, siyas, e, siyaset yapan bir kişiyim. E, bununla da devam edeceğim. E, belli ilkelerim var. Siyasi görüşümün e, kendi ilkelerim çerçevesinde siyaset yapmam lazım ve e, kendi görüşlerimin de işte siyaset yapacağım e, partide de e, tamamen tabii o, o görüşler olsun demek yanlış olur. Ancak orada saygı duyulması gereken görüşler olduğuna inanan bir kişiyim. Şimdiden hani şu olur bu olur şeklinde bir şey söylemek e, yanlış olur. Ama Bizim o az önceki iddialar, onlar tabii yüzlercesi yazıldı. Yani sürekli sürekli bunlar yazıldı. İyi niyetli mi yazıldı, kötü niyetli mi yazıldı onu bilmiyorum. Ama e, benim herhangi bir beyanatım olmadı. Şu partiye geçeceğim, bu partiden teklif aldım, şöyle oldu, böyle oldu şeklinde bir şeyim olmadı. E, iletişim açığız. Bu iletişim kanalları bundan sonra açık olmasından yanayım. İlla ki bir siyasi partide de siyaset yapmak durumunda değiliz. Aslında, aslında şunu da söylüyorum ben. Belki e, tabii işte demokrasi e, kültürümüz zayıf maalesef. Parlamento, çünkü şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, parlamentoda eğer bir siyasi parti olarak grubunuz yoksa, yani bir milletvekili olarak bir siyasi partiye değilsiniz veya bir siyasi partiden olsanız bile bir e, grubunuz yoksa söz hakkınız yok, biliyor musunuz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bizi millet seçmiş. yüz elli bin oyla e, milletvekili olmuşsunuz. Gelmişsiniz parlamentoya. Yani sizin bir, bir, bir dakika oy hakkınız, şey, konuşma hakkınız yok. Sadece ilk girişte işte o ilk on beş milletvekiline söz verilir. O arada parmaklarınız hızlı çalışıyor veya makine bir azizlik yapmayıp da işte hızlı girdiyseniz bir dakika konuşma hakkı alabiliyorsunuz. Onun dışında ancak benim özellikle şimdi birisinin bana sataşması lazım ki ben kürsüye çıkayım. Böyle bir rezalet olur mu? Bu Türkiye'nin bir ayıbıdır. Parlamentonun bir ayıbıdır. Ha bugün aslında grup olmayan siyasi, sadece bağımsız için değil, grup olmayan siyasi partilerde de benzer durum var. Ancak o siyasi partiler bu son dönemde bir ittifak içerisinde seçime girdikleri için aslında bütün konuşma hakları, özel günlerin dışındakiler için söylüyorum, bütün konuşma hakları kendisinin ittifak yaptığı e, partinin haklarından alınarak e, kullanılan haklardır. Örneğin işte Büyük Birlik Partisi Sayın Genel Başkanı AK Parti e, konuşma hakkından alır. İşte e, Demokrat Parti İYİ Parti'den alır. E, Saadet Partisi C H P'den alır. E, Türkiye İşçi Partisi H D P'den alır. Bu şekilde konuşuluyor. Tabii biz bağımsızız. Biz hiç kimseye bu anlamda e, bir, bir şey yapacak durumda değiliz. E, yaslanacak durumda e, olmadığımız için de bizim e, bu çerçevede de olsa bir konuşma hakkımız yok. Fakat şu olması lazım. Bakın Türkiye'de az önce siyasi partileri de konuştuk. Bir kişi küçücük bir şekilde kendi siyasi partisinin görüşleri dışında bir görüş ifade edecek olsa veya o günkü konjonktürel görüşleri diyelim. Yani kendi parti dokümanında olan fakat o günkü konjonktürel olarak siyasi parti genel başkanı söylediğinden farklı bir şey söylemiş olsa hemen e, disipline veriliyor. Böyle bir Türkiye manzarası var. Bu yanlış bir şey. Şimdi dolayısıyla hiç kimse milletin vicdanının sesi olamıyor. Ne oluyor? Genel başkanın sesi oluyor. Genel başkan ne derse aynısını söylemek durumunda kalıyor milletvekilleri. E, genel başkan da e, her zaman genel başkanlar doğru söylemiyor. Her zaman doğru söylemiş olsa Türkiye bu halde olmazdı. Bunu net bir şekilde görmek lazım. Yani nihayetinde onlar da insan, onlar da yanılabilirler. Dolayısıyla milletin vicdanının sesi olacak bağımsız aslında milletvekillerine Türkiye'nin ihtiyacı var. Keşke sayısı daha fazla olsa ve parlamento konuşma hakları olsa. Keşke bunlar kendilerini ifade edebilmek için illaki bir siyasi partiye girmek zorunda kalmasalar.
Ben teknisyenim, ekonomi bilgim var. Yani ekonomi Türkiye'nin sayılı iktisatçılarından bir tanesi, çok şükür devletimiz bizi yetiştirdi, minnettarız. E bugün şimdi bir siyasi partide olduğunuz zaman ya e, her şeyi eleştirmek durumunda kalıyorsunuz iktidarın ya da her şeyini savunmak durumunda kalıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Halbuki ben doğru yapılana doğru, yanlış yapılana yanlış demek durumundayım. Bunu bir siyasi parti içerisinde yapma imkanınız Türkiye'de yok. Bunu aslında bağımsız olarak yapma imkanınız var. Türkiye'nin milletin vicdanının sesi olacak bağımsız bence milletvekillerine ihtiyacı var. E, fakat bu bağımsız milletvekillerinin parlamentoda konuşmak yok. Eğer bu hak tanınmış olsa inanın hiçbir siyasi partiye girme konusunda bir gayretimiz, zaten bir gayretim yok da. Yani bence bu hiç konu konuşulmaz bile. Eğer bundan sonra bir siyasi partide e, katılıp da siyaset yaparsak bilin ki bunun temel e, motivasyonlarından bir tanesi parlamentoda sesimizi duyuramamak, e, duyuramadığımızdandır. E, ama Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Ya siyasi partiler demokratikleşecek, orada farklı düşünceleri dile getirebileceğiz. Yani atıyorum C H P'li birisi iktidar partisinin iyi yaptığı işe iyi diyebilmesi lazım. Veya M H P'li bir milletvekili işte Hazine Bakanı yanlış yaptığında Hazine Bakanı eleştirebilmesi lazım. Bugün Türkiye'de ikisi de olmuyor. E, bu da Türkiye için iyi bir şey değil. Zaten yani AK Partili birisinin zaten bir bakan eleştirmesi yani o, o hiç mümkün değil. <laughs> Yani o Türkiye açısından hiç konuşulacak bir şey değil. Halbuki bunun da olması lazım. Başka ülkelerde biz bunları görüyoruz, demokrasisi gelişmiş ülkelerde. Biz de ülkemizde demokrasimizi geliştirelim ve bunları yapalım. Bunları yapmamız lazım. Bunları yapamıyorsak bağımsız milletvekilleri olmalı Türkiye'de ve bu bağımsız milletvekilleri de aslında bu fonksiyonu yerine getirebilmeli. Bu anlamda özetle e, ben minnettarım. Birçok siyasi partiden e, teklif aldık. E, ama şu anda e, çok e, hemen acele bir şekilde de e, bir tavır geliştirmekten yana olduğumu, illa bir siyasi partiye e, katılmak gerektiğini de şu anda düşünmüyorum. E, biraz belirsizliklerin azalması lazım. Önümüzdeki günlerde bakalım e, Mevlam ne gösterecek.